Ruhani varlıklar, cinler, melekler. Kur'an-ı Kerim'i bile yanlış okusanız cinler size musallat olur. Evrende o kadar çok büyük gizem var. Doğduğunuz anı bile hatırlayabilecek seviyeye gelirsiniz.
O kadar diyor.
Doğum yapmış kadına musallat olabilirler. Sır üstüne sır var.
Merhabalar. T V T V World ekranlarında yeni bir program Yüzeyden Derine. Bendeniz Bekir Erdem Öz.
Ben Bahar Sultan, biyoenerjist.
Evet, hoş geldik.
Hoş geldik. Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyoruz Sultan Hanım?
Ee, biyoenerjiyi konuşacağız. İnsanlara faydasını, dünyaya, evrene faydasını. Ee, inşallah ilerleyen zamanlarda da daha da faydalı olacağız.
Evet, bugün biyoenerjiyi konuşuyoruz ama isterseniz biraz şeyden bahsedelim mi? Mesela yüzeyden derine.
Yüzeyden derine.
Evet.
Önce yüzeyden girelim ki e, seyircilerimiz de ileriki zamanlara hani daha hazırlıklı olsunlar.
Değil mi?
Evet.
Çok gizemli bir program, yüzeyden derine.
Aslında gizem yok evrende. Sadece bilinmeyenleri söyleyeceğiz.
Ama işte bu da bir gizem değil midir?
Evet.
Çünkü bilinmeyenleri aslında bilmiyoruz.
Evet. Bilmiyoruz. Bilmediklerimizi de zamanla açığa çıkaracağız.
Peki bu bilinmeyenleri bilenler nasıl biliyorlar acaba?
Ee, belki ben bir şeyler biliyorumdur. Ee, seyircimize de, e, seyircilerimize de faydalı olacağız İnşallah.
Değil mi? Evet. Peki program başlıyor ve işte ilk programda konumuz bioenerji.
Bioenerji.
Evet. Peki e,
Aslında yüzeyden derine dediniz ya, derinden de yüzeye.
evet.
Aslında hem yüzeyden derine hem de derinden yüzeye.
Biraz kafam karıştı.
<laughs> Okyanus dalgası gibi, deniz dalgası gibi.
Gibi tabii. Aynen öyle, evet.
<laughs>
Peki o zaman önce isterseniz kısaca e, yüzeyden derine bir anlatalım. Yani buradaki e, yapmak istediklerimiz nedir? Daha doğrusu anlatmak istediklerimiz nedir?
Ee, nereden harekete geçtik?
Sonra da biyoenerjiye geçelim.
Ee, düşündüm, dedim programın ismi ne olsun, insanlara nasıl, hani seyircilerimize nasıl faydalı olurum? Ee, yüzeyden yavaş yavaş, hani bir şey önce nasıl oluşur? Dünya bile hani ilk başta nasıl oluştu? Yavaş yavaş öyle anlatılır. Ee, konulara yüzeyden önce gireceğiz. Sonra derinlere ineceğiz. Daha ileriki zamanlarda da seyircilerimiz de e, bizi merakla dinleyecekler. İnşallah istihbarat konularına da değineceğiz. E, haydi bismillah diyelim.
Hadi bakalım. Evet. Evet, başlıyoruz ve işte ilk programda bioenerji nedir? Herkes biyoenerjiyi hissedebilir mi?
Size şöyle söyleyeyim, e, ilham her şeye kadirdir. E, şimdi e, bir güneşe çıktığınız zaman sabah vakti, özellikle sabah erken uyanmanız tavsiye edilir. Erken uyansak çok güzel olur o sabah vakti, o hani sahur vaktinin dinginliği, e, ferahlığı. Elinizi şöyle güneşe doğru kaldırdığınız zaman biraz sürtün Bekir Bey elinizi. Hızlıca sürtün, daha hızlıca.
Evet. Bir şey hissediyor.
Biraz dalgalandırın hafif. Ellerinizin içinde hafif, yavaşça.
Bir sıcaklık hissediyorum.
Bir titreme.
Evet.
İşte bu nedir biliyor musunuz? Balık suda yüzerken onun suda yüzdüğünü siz görürsünüz ya.
Evet.
Ama o bilmez. Biz de işte enerjinin içindeyiz. Bizi ruhani varlıklar, cinler, melekler o dalganın içinde görür ama biz kendimizi göremeyiz.
Hmm.
İşte var olan var. Gizemli bir şey yok. Bizim göremediğimiz var.
Anladım.
Nasıl ki mikropları önceden hani karıncalar, karıncalar hani e, küçük yaratıklar hani bizi gördükleri, hani sesimizi duydukları o kadar zorlanacaklar ki değil mi? Yani küçük onlar, daha küçük. Biz de aynı şekilde mikropları görmekte zorlandık zamanla. Hani zamanla gördük, merceklerle gördük.
Evet.
Hani aslında e, gizemli olan bir şey yok. Var olan var, görünmeyen var, duyulmayan var.
O zaman Yaradan insanlığı, daha doğrusu insanı onun için böyle üstün yaratmış. Onun için e, evrende özel kılmış diyebilir miyiz?
Evrende her şey özeldir.
Evet.
Her şey. İnsan bile bu evrenin çarkını döndürmek için sadece bir araçtır, varlıktır.
Hmm.
Kendimizi yüceltmeden yürürsek, egoyu biraz kibri arka tarafa atarsak, evrenin içinde işte o zaman tek başımıza parlarız. Bugün e, peygamberler, bugün bilim adamları, o Platon, Aristo, Farabi, e, diğerleri nasıl hepimizin içinden cımbızla çeker gibi parlayıp çıktıysalar, bunun sebebi o e, maddenin içinden sıyrılıp ruh olarak kendilerini bu enerjide yaymalarıdır.
O derin bir mevzu.
Derin bir felsefi konular ama ileride istihbarat konularına da gireceğiz.
Evet.
Seyircilerimiz bilsinler. Ee, ileride çok farklı bilgiler alacaklar bizlerden.
Peki. Ee, bioenerji neye faydalıdır? Yani bu biyoenerjiyi kimlere uygulamak lazım? Ya da kimlere uygulanabilir?
Bioenerji hamilelere uygulanmaz.
Neden?
Risklidir e, sağlık açısından. Ola ki o anda hani e, Gebe kadına bir şey oldu. Ee, yani olacağı vardır, olur.
Hı hı.
Hani bu riski almayız, göze almayız, ona uygulama yapmayız. on sekiz yaşından küçüklere ebeveynin izni olmadan bir uygulama yapmayız. Bu biyoenerjinin zararlı olduğu anlamına gelmez. Sadece e, olası dedikodulara, olası e, zararları hani kendi üzerimize çekmeye mahal bırakmamak için tedbirler alırız.
Ya,
Zaten on sekiz yaş altına hani çocuklara hiçbir şekilde e, ebeveynin izni olmadan hiçbir mevzuda, sırf bioenerji değil, hiçbir mevzuda hani e, evet e, bir şey verilmez onlara, hani şunu yapalım bunu edelim diye.
e tabii. Aynen katılıyorum. Doğru yani.
E, gereği bu şekilde uygulanır.
Ama yani bu biyoenerjinin e, özellikle sağlık açısından bize, yani insanlara çok büyük bir faydası olduğu sonucu çıkıyor.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'i bile yanlış okusanız cinler size musallat olur. Biyoenerjiyi de aynı şekilde yanlış uygularsanız e, zararlı değildir ama siz kendinize zarar verirsiniz.
Öyle mi? O zaman bunu herkes yapamaz. O sonuç çıkıyor.
Kur'an-ı Kerim'i de herkes okuyamaz. Aynı şekilde şimdi gidiyorlar, öğreniyorlar, yapıyorlar.
Evet.
Bir harfin yanlış okunması cinlerin musallatına sebep olur.
Sebep olur.
Maalesef e, ve e, evrende o kadar çok büyük gizem var ki bu gizemin sebebi bilgisizlik, başka bir şey değil. Sadece bilgisizlik. Bundan bilmiyoruz. Gizem yok. Bilgisizlik. Nasıl ki elektriği buldular, nasıl ki mikrobu bize gösterdiler? Bilgiyle. Sadece bilgisizlik, gizem yok.
Anladım.
Yüce Yaradan'ı bile görebilme kabiliyetine erişebiliriz. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama bu nedir? E, dayanabilme gücüdür. Yani Hazreti Musa'nın e, dağa çıkıp da ben, bana kendini göster ya Rab diye, ama sen buna dayanamazsın Musa. Yani bu ilahi sesin duyulmasıyla e, diyor ki ben kendimi dağa göstereyim, ondan sonra benden iste.
Hı.
Şimdi isteklerimizle alacağımız bilgi de doğru oranda olmalıdır.
Evet.
Aynı doğrultuda olmalıdır. Ben şimdi eğitim almamışım, astronot olmak istiyorum, kırk gün desem olamam. Ama size gelecek olan basit bir şey, mesela ben e, bu yemeği yapacağım.
Evet, doğru.
Bugün kalkıp yaparsınız. Ben şuraya gideceğim, yaparsınız. Kendi kişiliğinize uygun bilgi becerinizle, ha öğretmenlik yolunda ilerliyorsanız ben öğretmen olacağım.
Hı hı.
Bir bakmışsınız olmuşsunuz. Ama altyapıyı aldıktan sonra, anlatabiliyor muyum? Altyapıyı aldıktan sonra kırk gün değil, bunu kırk dakikada da yaparsınız.
Peki bu arada bir şey sormak istiyorum. Bu bioenerji o zaman çok özel bir eğitim gerektiren bir şey değil mi?
Bioenerji normalde şu anda e, herkes yapamaz.
Yani herkes yapabilir mi anlamında söylüyorum. Yani buna seçilmiş olmak demek doğru olur mu?
Bu bir ego değil, bu bir kibir değil.
Hayır hayır değil tabii canım.
Seyircilerimiz de bilsin. E, bunu altyapı gerektiren bir mevzu bu. Bunu altyapısını almış, nasıl almış? Manevi açıdan. Ha diyeceksiniz ki Sultan Hanım siz aldınız mı?
Manevi açıdan sadece ibadet değil, kişinin o gün acı çekmesi bile bir ibadettir. Ruhu olgunlaştırır. Farklı alemlere dalarsınız Bekir Bey.
Evet.
Ee, yani nasıl söyleyeyim? Öyle ki e, size şunu diyeyim, e, doğduğunuz anı bile hatırlayabilecek seviyeye gelirsiniz.
O kadar diyorsunuz.
O kadar.
Yani peki mesela siz şimdi bu işin uzmanısınız. Şimdi mesela baktığınızda, örneğin ben kendimden örnek vereyim. Siz bana baktığınızda benim bioenerji yapabilme gücümün olduğunu anlayabilir misiniz? Hissedebilir misiniz?
Ee, bütün şimdi bu soru e, bu soru biraz daha ağır gelir.
Ya böyle bir şey var mıdır daha doğrusu?
Kimin ne yapabileceğini sonradan anlayabilirsiniz aslında.
Ha, evet, onu tespit etmek, anladım.
Kimin ne yapabileceğini.
Anladım.
Çünkü insanoğlu kapalıdır aurasından dolayı.
Niyetle ilgili bir şey o zaman.
Dış çeperimizde bizim iki üç metre uzanan bir dalga var.
Evet.
Nasıl ki mikropları göremiyoruz, nasıl ki ufak yaratıkları göremiyoruz, yüce yaradanı, ruhları, cinleri göremiyoruz ama hissediyoruz.
Evet.
Çevremizde bizim bir çeper var. Bu çeper, e, bir hava akımı geldi de bir baktım öyle.
Ben de hissettim aynı şeyi.
<laughs> Cinleri, ruhları konuşurken bir anda.
<laughs>
<laughs> E, bu çeper eğer e, doğum sırasında e, mesela kaza geçirdiniz, trafik kazası veya bir hastalık yaşadınız.
Hı hı.
Bu çeper yırtılır.
Hı hı. Hı.
Onaramazsınız. Doğumdan sonra al basması denilen bir mevzu vardır hatta.
Evet.
İşte bu çeperin e, zayıflamasından dolayı e, kötü ruhani varlıklar diyeyim. Onlar cinlerdir. E, doğum yapmış kadına musallat olabilirler. Bu çeperin zayıflamasından dolayı
Evet. Anladım. Anladım.
her insan, her varlık e, kendi e, çeperinde bir dünyadır. Hani derler ya on sekiz bin alem. Hani derler ya sır üstüne sır var. Hani derler ya e, kaç tane alem var. Her insan, her canlı, her varlık kendi içinde e, olağanüstü bir dünyadır. E, bir, bir varlığın, küçücük bir varlığın kendi elinizle e, yok sayarsanız, ötelerseniz bir yılan yavrusunu dahi denge bozulur.
Hmm.
Dünya içinde e, iç içe geçmiş böyle çember şeklinde göremediğimiz dünyalar var. Sizin dünyanız, benim dünyam.
Peki bu dünyada kalalım Sultan Hanım.
Kalalım.
Ee, bir sonraki bölümde gene aynı konuya devam edeceğiz. Efendim yüzeyden derine ikinci bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.